Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün 16 Eylül 2023 günlerden cumartesi. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Umarım yeni günde hep birlikte o şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Sevgili yarışseverler, bugün 3 yarış var biliyorsunuz. Programlarda yarımşar saat geri alındı. Son koşu yani Diyarbakır akşam yarışları haricindeki koşular yarımşar saat geri alındı. Çalışmadan da vermek içime sinmiyor. O yüzden bugün biraz geç kaldım. Bunun için de bütün arkadaşlarımdan özür dilerim sevgili yarışseverler diyerek ben evet Ankara At Yarışları analizimizi vermiştik. Sıra geldi İzmir ikinci altılı ganyan analizlerimize. Sevgili yarışseverler, İzmir'de 10 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 5. koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 mücadelesiyle başlayacak altılı. Ben bu koşuda 4 yukarı Arap safkanlarının mücadelesinde öncelikli şansı yine Özgün Han temsilcisi 10 numaralı Mahin Nur'uma vereceğim. Özellikle form durumunu çok beğeniyorum. Çim kum ayırmadan koşabilen bir isim. Son yarışı kumda da beğendim. Bugün çim pistte bana göre daha başarılı koşacaktır. Yine 12 numaralı Acarsu. Bu safkan da bir Albatur torunu. Bu safkanın da özellikle son koşusu çok güzeldi. Çim'de ikinci oldu. Arkadaşlar bugün bu safkana Mustafa Çiçek kardeşimiz binecek. Son yarışında biliyorsunuz handikap 14 dişlere mahsus yarışta Mustafa Çiçek'le ikinci gelmişti. Yine 1 numaralı Baba Fahrettin, 4 numaralı Cana Gel, yine Gelibolu temsilcisi bugün Ali Yıldız idaresinde ihmale gelmeyecek bir safkan. 5 numaralı Şahnalı. Ben burayı 10, 12, 1, 4 ve 5 şeklinde değerlendiriyorum. Geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak, sürpriz arıyorsak yine kafama takılan bir isim, bir birader torunu, bir kara üzüm temsilcisi 11 numaralı Fidan Kızı'nı da koşunun bomba ismi olarak yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 mücadelesiyle devam edecek. Burada da yine üzerine özellikle bugün Mustafa Çiçek arkadaşımızı evet Mustafa Çiçek arkadaşımızı bindiğini görüyorum. Çünkü kalitesine inandığım bir isim Best Friend. 4 numaralı Best Friend bugün dikkat diyerek öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim bir Velociraptor torunu olan 12 numaralı Medicine Ve 5 numaralı evet Cream Machine, bugün bu koşuya ben 3 safkan yeterli olacağını kanaatindeyim. Burayı 4-12-5 şeklinde değerlendiriyorum. Yine geniş oynuyorsak, safkan yazmak istiyorsak evet 2 numaralı Win for You isimli safkanı öneririm arkadaşlar. Ve altılı Ganyan'ın evet 3. ayağına geçiyorum. Evet, altılı ganyan 3. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Kısa vade 8 yarışa devam edecek. Burada esasında bu grupta banko olarak da düşündüğüm bir isim ama cesaret edemedim arkadaşlar. Çünkü başka bir bankom var. Daha iyi koşacağını düşündüğüm bir bankom var. Ben her zaman için AGF'lere bakmam. En iyi gelebilecek atı sizlere yansıtırım. Bazı arkadaşlarımız, mesela dün akşam bir arkadaşımız 5. ayakta hiç geçilmez diyorum Halis Karataş'ın bindiği safkanı. Hatta birine de oyun buldurdum arkadaşlar dün ama oyunda 5000 liraydı. 5000 liralık oyun yap dedi. Ben 5. ayağa tek yazdım Halis Karataş'ın bindiği safkanı. Gerçekten Kapris o gruptan çok çok üstün bir safkan. Kendi altılımız yattı mı yattı. Biz 5000 liralık oynamıyoruz arkadaşlar. 2-3 liralık oyun oynuyoruz ama son ayakta Kapris'i tek yazdığımda yine büyük oynayan bir arkadaşımız abi Kapris'le oyun para mı verirmiş? Ben dedim ki bak dedim Kapris gelir bu altı dedim bir kişi de çıkar bu altı devreder dedim. Abi dedi %50 %60 ganyanın altı mı devredermiş dedi. Devreder dedim arkadaşım, devreder. Bakın son ayak favori geldi arkadaşlar, altılı 95 bin lira verdi. Ben İstanbul'dan bir arkadaşıma altılı buldurdum. Evet, İstanbul'dan bir arkadaşıma altılı buldurdum. Tabii oyun 4980 lira civarı bir oyundu ama yani demek istediğim olay, yani kafanızdaki hayallere göre oyun kurmayın. Yani burada geçilmez bir safkan var. Çok para lazım, buraya 5 at yazalım. Bu şekilde kumara girer. Ama hobi, yani takiple oynamak istiyorsanız bu safkan, yani görünen köy kılavuz istemez bir safkan. Kapris'in yanına 6 tane at yazıyor arkadaşımız ve 5'te kalıyor. Abi sen dinleseydim. Yarış koştuktan sonra beni dinlesen de hiç faydası olmaz arkadaşım. Bunu da <laughs> buradan sana söylüyorum Ferhat kardeşim. Bakın arkadaşlar ben altılı Ganyan'ın 3. ayağında 4 mal karizmatiği çok tutuyorum ama tabii ki bugün Özcan Yıldırım arkadaşımız idaresinde çıkacak. Yani kalitesine inandığım bir safkan 4 numaralı karizmatik, her yarışı özellikle birbirinden güzel güzel gruplarda koştu bugüne kadar da. Son yarış kumda Gökhan Kocakaya idaresinde çıktı ama bugün tek tereddütüm Özcan Yıldırım arkadaşımızın kantarmasını tanımıyor oluşu, ilk defa binecek oluşu. Yani yine bu safkana rakip olarak 7 numaralı Sehnar isimli safkanı vereceğim. Son yarışı ısrarla birinci şanslı isim olarak vermiştim arkadaşlar. Özellikle WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarımız bilir. Misli altınımıza, ufak altınımıza dahi Sehnar'ı banko isim olarak vermiştim. Bugün de Akın Sözen idaresinde, yani burası 4-7 yeterli gibi duruyor.
Geniş oynayan arkadaşlarım 1 numaralı Altın Tepe'yi de altılılarına yazabilirler. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı. Sevgili yarışseverler, bu arada biliyorsunuz bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde sıralı şekilde paylaşmaktayım. Grubumuzun aylığı 200 lira. Yine 3 aylık katılım normal şartlarda 600 lira. Bugüne özel 400 lira sevgili yarışseverler. Yine 6 aylık katılım normal şartlarda 1200 lira, bugüne özel de 750 lira şeklinde grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarım 0532 601 54 86 numaralı telefondan bana ulaşabilirler diyerek altılı Ganyan'ın 4. ayağının analizlerime geçiyorum. Burada yine bir çuve temsilcisi, bir Okavango torunu olan 4 numaralı Wild Hunter. Safkan da özellikle kum, çim ayırmadan etkili koşabilen bir isim. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. Yine Safkan'a bugün Özcan Yıldırım ilk defa deklare oldu. Ama Safkan kaliteli, son kısa vade 6 yarışında özellikle kumda başarılıydı. Gözüme girdi. Bugün ilk şansı bu Safkan'a vereceğim. Yine 2 numaralı Canım Selin. Evet, Smart Robin temsilcisi, bir Marlin torunu. Özellikle son yarışında gerçekten çok etkili olabileceğini gösterdi. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde ikinci şansı bu Safkan'a vereceğim. Ve 6 numaralı Kral Döker bana göre bu koşu için yeterli olacak isimlerdir. Geniş oynuyorsak, büyük oynuyorsak, Safkan yazmak istiyorsak yine Sydney Candy'nin tayı 3 numaralı Forever Good isimli safkanı da bugün Nevzat Avcı kardeşim idaresinde yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe kum pistte koşulacak Maiden yarışı. Evet, Maiden'den çıkmamış safkanlar birincilik mücadelesi verecekler ama bugün özellikle bu koşuda ben Sultan de Faust'un tayı Araslan'ın torunu 10 numaralı Şaşkova'dan yanayım. Şaşkova'nın ben bu gruptan bir adım daha önde bir safkan olduğuna inanıyorum. Özellikle bugün dişe dokunur bir rakip göremedim. Ben altılı Ganyan'ın 5. ayağında riske ederek 10 numaralı Şaşkova'yı Nevzat Avcı idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak handikap 17 yarışına geçiyorum. Burada da Mendip'in temsilcisi yine Ocean Crest'in torunu 3 numaralı Kızım Çınar. Özellikle form durumunu çok beğeniyorum. Üzerinde Bekir Mert Mırrık kardeşimi görüyorum. Bugün ilk şansı bu isme vereceğim. Yine 2 numaralı Speed Hunter. Evet, Safkan da Bir Speedy Wolf temsilcisi bugün Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak. Özellikle son koştuğu koşuda ikinciliği yine Gökhan Gökçe idaresinde, zaten bu safkana herhalde son 15-16 yarıştır Gökhan Gökçe arkadaşımız deklere oluyor. Son yarışı kısa vade 8'di. Etkili bir koşuydu. O yarışını bu koşuya yansıtırsa handikap 17 yarışta başarılı olacağını düşünüyorum. Yine 8 numaralı Big Sadler, 1 numaralı Dabbe yine kuponlara yazılması gereken bir isim. Anne tarafından Royal Abjar'ın, yani kumcu bir safkanın kanını taşıyor. Bugün bu koşuda bana göre etkili olacak isimdir. Yine arkadaşlar burası 3, 2, 8, 1'in dışına çıkarsa 5 numaralı Line Song ve altını çiziyorum, sürpriz oynayan, geniş oynayan arkadaşlarıma da yine ekürü safkanlardan 13 numaralı Baba Selim, bir Hakkar temsilcisi, bir Lokton torunu anne tarafından. Bu safkana dikkat diyorum. Özellikle sulu pistlerde falan yakalarsanız Loktonları arkadaşlar gerçekten büyük sürprize imza atabilirler. Lokton'u tanıyan bilir, Lokton'u bilen bilir arkadaşlar. Ben bu şekilde bir analiz verdim. Sizlerden ricam izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanız öncelikle. Yine bir arkadaşınıza tavsiye etmeniz ve beğeni atmanız ve yorum yazmanız sevgili yarışseverler. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.